Sevgi'nin Annesi kanalından herkese merhaba. Sevgili arkadaşlar, bugün 12 aylık ve üzeri bebeklerimiz için hazırlayabileceğimiz güzel bir çilekli muhallebi tarifi vermek istiyorum. Hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Tarif için gerekli olan malzemeler: 2 yemek kaşığı tam buğday unu, 6-7 adet çilek, 1 su bardağı süt, 1 çay kaşığı tarçın, 1 tatlı kaşığı zeytinyağı, 2 tatlı kaşığı keçi boynuzu özü. İlk önce yapraklarını ayıklayıp yıkadığım çileğimi böyle bir kabın içerisine alıyorum. Blender'dan geçireceğim bunu. Çilek püremi yaptıktan sonra tencerenin içine tam buğday unumu ve sütümü ekliyorum. Ocağa koymadan önce karıştırıyorum. Topaklanmasın yaparken diye. Ocağa aldığımızda topaklanmasın diye bu işlemi yapıyorum önceden. Ocağıma aldım. Altını kısık bir şekilde açtım. Ve yavaş yavaş karıştırarak pişmesini bekliyorum. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Eğer bebeğiniz çok katı sevmiyorsa muhallebisini, içine koyduğumuz bir bardak süt az gelebilir. Bu yüzden siz sütün miktarını ya da suyun miktarını arttırabilirsiniz. Bebeğinizin tercih ettiği şekle göre. Yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şöyle kıvamını gösteriyorum. Bu tabi soğuyunca birazcık daha katılaşacak. Dediğim gibi bebeğiniz birazcık daha sulu kıvamda seviyorsa bir bardak sütü 1,5 bardak süte ya da 2 bardak süte çıkarabilirsiniz. Böyle birkaç dakika daha kaynattıktan sonra altını kapatacağım. Muhallebimizin altını kapattıktan sonra önce zeytinyağını ekliyorum. Daha sonra neredeyse yarım su bardağı kadar da 6-7 adet çilekten çıkan bu kadar bunu ekliyorum ve karıştırıyorum. Arkadaşlar muhallebimiz hazır. Üzerine ben bir çay kaşığı olan tarçını da serptim. Şimdi üzerine keçi boynuzu özünü eklemek istiyorum. Eğer keçi boynuzu özünüz yoksa pekmez de kullanabilirsiniz. Hiç sorun olmaz.
2 tatlı kaşığı keçi boynuzu özümü de ekledim. Şimdi çilek bebeklere ne zaman verilir ondan biraz bahsetmek istiyorum. Çilek alerjen bir meyve olduğu için 1 yaş ve sonrasında önerilir. Çilek alerjisi belirtileri ise bulantı, kusma, karın ağrısı, deride kaşıntı ve dökülme, kızarıklık gibi semptomlar görüldüğünde çilek alerjisi var diyebiliriz. Ayrıca çilek C vitamini açısından en az portakal kadar zengindir. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, gönderi bildirimlerini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tarifimin bütün malzemelerini aşağıdaki açıklama kısmına bırakacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.